Oluyor, nasıl seviyor çocuklarını. Her şeyin onlar senin, değil mi?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak, neler yaşanacak hepsi analiz videomuzda. Geçelim videomuza. Mahir Baba olacağını öğrenince ne yapacağını şaşıracaktır arkadaşlar. Bir taraftan da Asiye ve çocukları, diğer yanda Cihan. Mahir bakalım ne yapacak? Kendi çocuğu için sevdiği kadın ve çocuklardan vazgeçecek mi? Çok vazgeçmek de çok da kolay olmayacak arkadaşlar. Asiye yine tek başına kalacaktır. Cemal Asiye'yi sahiplensin, artık tüm gerçekleri öğrensin diyorsanız videoyu beğenin, sayımızı görelim. Hoşça kalın.